Hayat birinci bölüm başlıyor. İyi seyirler. Hmm. Bugün okulun ilk günü, yaşasın. Evet, okulun ilk günü formayla giden yani artık akılsızdır. Havaya bakayım. Hava çok güzel. Ama aslında okulun ilk günü demeyeyim ya. Ara tatil bitti. Ama keşke bitmeseydi. Neyse, ben formayla tabii ki de gitmeyeceğim. Süsleneceğim, püsleneceğim. Şimdi bakalım ne giysem. Bu güzel aslında. Neyse bir deneyeyim. Evet, giyindim. Aslında çok güzelmiş. Altındaki etek bile moda. Ayakkabılarım böyle şeffaf şeffaf. Özellikle bu şekilde bir tacım var. Bu da çok tatlış. Neyse, ben şimdi gideyim salona. Öf, ne yapayım? Okul çantam. Ya, okul çantasız gitsem bence hoca kızmaz. Neyse, ben buradan bir yemek alayım. Ee, bir alamadım. Çantama koyayım, ben bu yemeği okulda yerim. Ee, aç değilim şu anda. Tamam. O zaman ben okula gideyim en iyisi. Ay, buradan da bir çık. O zaman ben okula gideyim en iyisi. Evet. Şimdi okula gideyim. Vay canına. Bende de yaşlı olsam. Neyse, ben okula gideyim. Üf, bisikletimi çıkarayım ben. Hmm, hangi bisiklet olsun? Bu olsun. Hemen gideyim okula. La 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 la. Bence okulun ilk günü çok kötü olacak ama neyse. Ben şimdiden bir gideyim. Birazcık hızlanayım. Gidelim. La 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 la. Bence bugün okulun en güzel günü olacak. Kesinlikle öyle olacak tabii ki. Evet, şimdi gideyim ben. Çok eğlenceli. Ama arkadaşlarım eğer benim bisikletle okula geldiğimi görürlerse benimle dalga geçerler kesinlikle. İşte bu hayat. Ne yapabilirim ki? En kötü kişilerle arkadaş olursam benim suçum işte. Okula gidelim. Okulun oralara varayım. Zaten bin yani bisikletten gideceğim. Çünkü arkadaşlarım fark ederse benimle çok kötü dalga geçerler. Evet, tamam. Umarım görmezler. Şöyle böyle yürüyeyim. Evet, okula geldim. Okulda böyle.
Yani herkes koşuyor tabii ki. Benim ilk dersim buradaydı. Umarım öğretmen bana iyi davranır. İyi davranacak. Öğretmen daha iyi gelmemiş. Kimse gelmemiş. Bence benim dersim burada olmayacaktı. Dur bir ben bir gideyim. Galiba burada olacaktı ama burada da hiçbir öğrenci yok. Bir tane öğrenci var. Okula galiba telefon getirmek serbestti. Ama ben tabii ki de getirmedim. Müdür gelmemiş. Hiç kimse gelmemiş ya. Sadece öğrenciler var. Öğretmen daha gelmemiş. Burası da e, fizik sınıfı. Genellikle gitmiyoruz. Evet. Ben önde oturmak istemiyorum. Çünkü önde oturduğumuzda öğretmenler sürekli bizi kaldırıyor. Ondan dolayı burada oturacağım. Evet. Denen den den den. Den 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 den. Den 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 den. Sevgili öğrencilerimiz, iyi dersler. Teneffüs çaldı. Birazdan hoca gelir. Ay. Suratımı böyle kötü, sinirli yapayım da korksunlar benden. Şu dolapları da açık bırakıyor şu öğrenciler ya. Bir şey çalıyorlardır kesin. <clears throat> Şöyle mi konuşayım? Çocuklar. Ha, tam böyle konuşayım. Evet çocuklar. Alo Azra, dinle burayı. Senin kalemin defterin nerede ya? Hocam getirmeyi unutmuşum da. Kendini de unutsaydın kızım. Efsaneler unutulmaz hocam. Kim dedi onu? Kim dedi? Valla elinizi kırarım ha çocuklar. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Bu soruyu kim çözecek? Bakalım kim çözecek? Parmak kaldırmıyorsunuz değil mi? Korkuyorsunuz benden. Korkun çocuklar, korkun. Hocam sizlere bir şey söylemek istiyorum. Ne söyleyeceksin? Ha? Ne söyleyeceksin? Hocam siz okula gelirken mutlu yüzle geliyorsunuz ama sınıftan yani koridorlardan geçerek bizim sınıfa geldiğimiz, geldiğinizde ise sürekli sinirli geliyorsunuz. Siz bizlere isteyerek sinirli davranıyorsunuz. Bana bakın. Size var ya. Şimdi içinizden geçerim, böyle sopayla vururum. Anladınız mı?
Bir daha benim hakkımda böyle şeyler diyenin ağzını burnunu buruştururum. Kızım. Sen neden buraya geliyorsun böyle? Aha. Heh. Niye bisikletinle böyle giriyorsun içeri pat diye? Ha? Al sana. Bisikletin de bozuldu. Bundan sonra benim dersimde yaramazlık yapana aha da bu sopa girer. Anlaşıldı mı? Ara tatil ödevlerinizi yaptınız mı? Alo, kime sesleniyorum alo? Ara tatil ödevlerinizi yaptınız mı? Alo! Azra, sen yaptın mı? E, şey hocam, ben okul çantamı getirmedim ama yapmıştım. Ha, getirmedin. Bekle kızım, sen bekle. Geliyorum yanına, geliyorum. Hocam şey, ben okul çantamı getirmeyi unutmuşum. Kızım ya nasıl unutursun bir çantayı ya? Okul dediğinde nasıl aklına çanta gelmez? Hadi oraya geç. Tek ayak üstüne kal. Bana bak, eğer bir daha eğer bir daha yaramazlık yaparsan seni var ya bu sopayla öldürürüm. Geç oraya hadi. Tamam hocam. Hatta gel buraya. Bu soruyu çöz. Şey tamam. Ee, hocam dokuz yüz doksan dokuz çarpı dokuz yüz doksan dokuz. Evet, kaç ediyor dokuz yüz doksan dokuz çarpı dokuz yüz doksan dokuz? Ee, hocam ben yapamıyorum, bu tarz soruları çok zor geliyor bana. Yapamıyorsun. Ula ben seni ne yapayım? Gel buraya, gel, seni döveceğim şimdi, gel. Gel müdürün, hadi kızım. Hadi kızım, müdürün odasına git. Müdür birazdan gelir, seni gebertir. Of, hocam ya benim hiçbir suçum yoktu. Okul çantamı getirmemiş olabilirim ya. İlk ders sosyal zannettim diye, sosyal öğretmeni de hiç kızmıyor diye böyle yapmıştım. Birazdan gelir müdür artık. Anladım hocam, anladım. Tamam, e, benim odamdaydı değil mi öğrenci? Evet, sizin odanızdaydı müdür bey. E, kolay gelsin. Sağ olsun. Ah, ah. Bence bu öğretmende bir şey var. Onun yanına gittiğimde hemen titriyor yani. Bir şey yapıyor, bir şey yapmış olabilir mi acaba bu öğretmen? Yani bilmiyorum ama Evet kızım, olay nedir tam olarak bana anlatabilir misin? Biliyorum ama seni de bir dinlemek istiyorum. Şey, e, mü- müdür hanım, benim hiçbir suçum yok burada. Sadece bir suçum var. O da okul çantamı unutmuşum. Öğretmen, ay pardon, müdür hanım. E, öğretmenimiz bize sürekli şiddetle davrandığı için sizler geldi. Yani siz bizim sınıfımıza girdiğinizde öğretmenimiz hemen titriyor. Asıl korkan kişi o. Bizim bizim sınıftaki kişileri sürekli korkutuyor, ağlatıyor. Ya yeter ya hocam yani. Kusura bakmayın ama yani artık yani bıktım. Ne? Tamam, ben onu şimdi bu okuldan atmaz mıyım? Gel bakalım, gel. Gel bakalım sen ne yapıyorsun? Esma Hanım. Esma Hanım. Bakın evet çocuklar. Bu konu gerçekten niye bu konuyu öğrenemiyorsunuz Allah'ın bin belaları. Bekleyin siz şimdi. Siz şimdi bekleyin. Sizi öldürmez miyim ben? Gelin. Esma Hanım, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Gelin buraya. Önemli bir şey konuşacağız. E, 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 müdür bey, müdür bey, müdür bey hoş geldiniz, hoş geldiniz. E, çocuklar az önce bana demişti. Şurada öğretmenim, burada bir arı var. Ben de o arıyı öldürmeye çalıştım. Arıya dedim tüm dediklerimi de ondan dolayı. <laughs> Allah'ın bin belası. Sen çocuklara nasıl böyle kötü davranırsın? Ha, daha az önce gördüm bir tane çocuğu vuruyorsun, vuruyorsun, öldürüyorsun. Özellikle Melis'i her şeyde suçlamaya çalışıyorsun. Melis'in hiçbir suçu yok. Hemen seni bu öğretmenlik hayatından kovuyorum. Git buradan. <laughs> Ya Melis. Bari müdür arkadayken şu Melis'i bir pataklayayım ben. Görürsün sen Melis. Melis Hanım. Al sana Melis. Melis. Müdür. Müdür gelecek. Müdür gelecek, hemen kaç. Melis. Melis. Ah, müdür bey beni çağırıyor. Galiba Esma öğretmeni öğretmenlik hayatından kovdu. Melis gel buraya Melis. Melis. Ee, şey müdür bey, müdür hanım. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ee, e, müdür hanım. E, bizim şu anda sınıf tatil mi yani? Bugün ders işlemeyecek miyiz? Evet. E, bugün ders işlemeyeceksek e, rahatladık. Bizim sınıf kaçmış gitmiş. Müdür de beni bekliyormuş ya. Neyse, benim bir hiçbir suçum yoktu en azından. Esma öğretmenden de kurtuldum. Umarım daha güzel bir öğretmen artık benim bir öğretmenim olur. Ee, dur hocadan bir, hocaya bir şey söylemek istiyorum. Müdür beye. Yani müdür beye.
Müdür hanıma. Müdür hanım, madem bizim bugün okul tatil yani istediğimizi yapabiliriz de. O zaman ben eve gidebilir miyim acaba evime? Çok sıkıldım da. Gidebilirsin. Hatta yanında telefonu varsa okulda da oynayabilirsin kızım. Vallahi var hocam yani. Zaten liseye gidiyoruz. Telefon getirmek de yasak değil. O zaman ben şurada oynayayım. Bizim sınıftan bir kişi orada. Ee, ben bir tablet oynamak istiyorum. Yaşasın ya. Aa, arkadaşım bugün okula gelmemişti. Dur ona söyleyeyim. Kanka Esma öğret... Ay gitti oyundan ya. Neyse ben de çıkayım ya. Zaten telefonumun şarjı çok az kaldı. Bari bizim hocanın Esma öğretmenin sorduğu soruları çözelim. Bu hangi soru? Sultan papağanı tabii ki de. Bu hangi sadık dost? Kirpi olabilir mi? Aa, puk canavarıymış. Bu hangi sadık dost? Aksolot tabii ki. Aa, bu hangi sadık dost? Geyik. Evet, sen geyiği zannettim direkt. Bu hangi sadık dost? Sihirli yarısı Orçun. Orçun Ortek galiba. Evet, Orçun Ortek'miş. Bu sihirli yarasa tabii ki. Ee, bu ise manda. Evet, doğru. Bu ne ya? Kapibara galiba. Bu kalemin de olabilir. Geyik de olabilir. Futbol topu mermili de olabilir. Futbol topu mermili de. Evet, tabii ki de. Neyse ben bunları çözeyim en iyisi. Evet, tüm soruları çözdüm. Bizim sınıftan Esma geldi. Ay Esma diyorum, Azra geldi. Azra, Azra, Azra ne yapıyorsun? Azra, Azra, Azra. Azra dedikodu yapalım. <sighs> Melisa, ay Melis, Melis kızım gel Melis. Ah, müdür hanım beni çağırdı.